Evet, güzel bir haberi meclis kararı olarak aldığımız haberi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Melikgazi Belediyesi olarak belki hem Melikgazi'nin tarihinde hem de benim belediye başkanlık tarihimde son altı senede aldığımız en önemli kararlardan bir tanesi. Tam yedi tane hayrı tek meclis kararıyla aldık ve Melikgazi'de hayata geçireceğiz. Bu kararlar içerisinde iki tane sağlık ocağı yapımı, iki tane okul yapımı, bir cami, bir Kur'an kursu, bir de sosyal tesis yapımı ile ilgili dün yaptığımız e, olağanüstü meclis toplantısında karar aldık. Protokolleri imzalayıp mimarilerini hazırladığımız, arsasını hazırladığımız inşallah çalışmaları, hizmetleri de Melikgazi'ye kazandıracağız. Ben öncelikle bu yedi yatırımı, yedi hayrı sizinle paylaşmak istiyorum. Birincisi Sakarya Mahallesi'nde yapacağımız e, sağlık ocağımız Muzaffer Kantarcı ailesiyle birlikte yapacağız. İkincisi Tınaztepe'de Sarıalp ailesiyle birlikte yine bir sağlık ocağını hizmete sokacağız. Şu anda temeli atılma aşamasında. Bir diğeri okul hizmeti. Baktir ailesine ben teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir fen lisesini inşallah Altınoluk bölgesinde hayata geçireceğiz. Çok şık, çok güzel bir e, eser olacak. Aynı zamanda Muzaffer Altuntaş amcaya da teşekkür ediyorum. Esentepe'de bir anaokulunu birlikte yapacağız. Tabii bunlarla birlikte bir cami, bir de Kur'an kursunda inşallah yakında hizmete sokacağız. Bunlardan bir tanesi Danişment'te Yunus İmamoğlu ile birlikte inşallah Kur'an kursu ihalesini yaptık ve onu nasip olursa temelini yakında atacağız. Bir diğeri de Ankara Yufkacısı diye bildiğimiz Bayram Sanık amcanın, Allah razı olsun, kendisi Kastamonulu ama Kayseri'de parayı kazandım, Kayseri'ye hayrım olacak dedi. Erciyes Üniversitesi içerisine inşallah ikinci bir e, cami yaptırmak üzere Diyanet Vakfı'na bağışını yapmıştı. Bizimle birlikte Erciyes Üniversitesi, Diyanet Vakfı, Melikgazi Belediyesi ile birlikte inşallah yapılacak protokolle birlikte e, bu hayrı da e, inşallah hayata geçireceğiz. Başka bir e, hayır da aslında geçen mecliste karar almıştık. Onu da ilave etmek istiyorum. Daha önce Melikgazi Belediye Başkanlığı da yapmış olan kulak burun boğaz mütehassısı Doktor Sami İpek Bey ile de Esentepe'de belki de Kayseri'nin en şık, en güzel e, Diyanet Eğitim ve Kültür Merkezi'ni, yani Kur'an kursunu yapıyoruz. Temelini e, iki gün önce atmıştık. E, son olarak da Kayseri Ticaret Odası ile ben Ömer Gülsoy'a ve ekibine, yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Güzel bir çalışmayı da yapmak üzere protokol imzaladık. E, Kiçikapı'daki eski ticaret odasını, binasını, Kayseri'nin e, ilk ticaret müzesini, hatta Türkiye'deki sayılı birkaç ticaret müzesinden biri haline getireceğiz. Sosyal tesis haline getireceğiz. Esnafımıza, ticaret erbabına hizmet verecek bir mekan haline getireceğiz. Binanın restorasyonu, tefrişi tamamen yapılıp inşallah Kayseri'ye hizmet verecek. Toplamda yirmi beş trilyonun üzerinde, yirmi beş milyon T L'nin üzerinde büyük bir yatırım. Burada sadece hayırseverlerden para alıp Hayrı onlara yaptırmıyoruz. Ben özellikle vurgulamak istiyorum. Ben sürekli hayırseverleri söylememdeki sebep özellikle onları onure etmek, hayırsever sayısını arttırmak ve bu işin hakikaten hayrın ne kadar önemli olduğunu vurgulamak için aktarıyorum. Aksi takdirde Melikgazi Belediye'miz tüm bu yatırımların mimari projesini, statik projesini, tesisat projesini, bütün projelerini belediye olarak hazırlıyoruz. Dışarıdan hizmet alıyoruz. Aynı zamanda arsası belediyemizin arsasını ayarlıyoruz. Peyzajını biz yapıyoruz. Hayrın bir kısmını da, ilave bir kısmını da belediye bütçesinden gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla Melikgazi Belediyesi koştur koştur hizmet etmeye devam ediyor. Dediğimiz gibi aslında asli görevimiz olmayan sağlık ocağı gibi, okul gibi, cami gibi, Kur'an kursu gibi tesisleri dahi burada vatandaşın konforunu sağlamak, talebini yerine getirmek, sorununu gidermek üzere biz bunlara dert edindirdik, dert edindik ve hizmet olarak vatandaşımıza Melikgazi'ye sunacağız. İnşallah bu hizmetlerin çoğunun temelini yakında atıyoruz. Bir kısmı atıldı ama açılışlarını inşallah yazın sonuna bu salgın bittikten sonra hep birlikte yapacağız. Cenab-ı Allah herkesi hayırsever eylesin. Hayırlı rızık, helal kazanç nasip eylesin. Parası olan bir gün dahi beklemesin. Hemen bizlere başvursun. Güzel bir hayır yapmaya vesile olalım. Cenab-ı Allah bu yapılacak güzel tesislerde de vatandaşlarımızın güzel hizmetler almasını, birlik beraberlik içerisinde inşallah nice hizmetler almasını Cenab-ı Allah nasip etsin diyorum. Tüm hayırların kabul olması dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum.